Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni görüntülerimiz geldi. Yalı Çapkını'nda neler oluyor arkadaşlar? Herkesi şaşırtan yepyeni son bölüm fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum arkadaşlar. Seyran okuluna gitmeye başladı. Yepyeni şok görüntüleri sizlere de bölüşmekteyim. İzlemede kalın arkadaşlar. Onu yepyeni olaylı görüntülerle sizlere karşınızdayız. Neler oluyor? Yepyeni fotoğraflar için kanalıma kesinlikle abone olursanız da sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler. Teşekkürler. Yeni fotoğraflarımız gelecek.